Aklındaki kişinin düşüncelerini, hislerini ve atacağı adımları merak ediyorsan lütfen videoyu izlemeye devam et. Ben kartlarımı karıştırırken senin için en doğru şekilde rehber olmaya niyetimi alıyorum. Sen de bu sırada hazırsan enerjilerini bana doğru gönder. Güzelce bir okuyalım bakalım neler varmış. Ee, çok fazla deste karıştırmak istemiyorum. Klasik tarot destemizde ee, geçmiş, şu an, gelecek şeklinde okumamızı yapacağız. Bu üç konuya minik minik değiniyor olacağız. Alma verme dengemizi sağlamak adına lütfen takipçim olmayı ve etkileşimde bulunmayı ihmal etmeyin. Beğenebilirsiniz, kaydedebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz veya bir arkadaşınıza paylaşabilirsiniz. Evet, başlayalım bakalım neler görüyor olacağız. Nelerden bahsediyor olacağız. Evet. Şimdi düşüncelerinden başlayalım arkadaşlar. Geçmiş düşüncelerine bir denge kartı geldi. Diyor ki geçtiğimiz dönemde aramızdaki alma verme dengesinin tamamen bozulduğunu düşünüyorum. Ya siz bu kişiye haddinden, gereğinden, bu kişinin hak ettiğinden daha fazla emek vermişsiniz, daha fazla çaba vermişsiniz, daha fazla sevgi vermişsiniz. Ve kişi diyor ki sen benim kapasitemin dışında, kapasitemin fazlasında bana akıtmaya çalıştın ama ben bu kadardım. Ve bu denge bozulduğu için günün sonunda bizim aramızdaki tüm denge de bozulmaya başladı. Şimdi geçtiğimiz dönemdeki hislerine geçmek istiyorum. Bir tılsım kraliçesi geldi. Şimdi arkadaşlar tılsım kraliçesi şöyle bir karakterdir. Aslında çok değerlidir. Anaç yanı çok kuvvetlidir. Bolluk bereket içerir. Her gittiği yere ektiği tohumları büyütme e, enerjisine sahiptir. Her gittiği yere bolluk bereket getirir ama e, kendi değerini bilmeyen bir kraliçedir. Diğer kraliçelere göre e, kendi değerini bilmekte zorlanır. Zaten diyor ki e, seni ilk başta çok değerli görmüştüm ve çok değerli bir noktaya koymuştum. Hislerimde de öyleydin. Ama zamanla sen alma verme dengesini o kadar çok bozdun ki ben ne yapacağımı, nasıl hareket etmem gerektiğini bir türlü kestiremedim. Yani bu insanın, aklınızdaki kişinin gözünde düşünce olarak da his olarak da artık kendinizden o kadar çok fedakarlık, o kadar çok ödün vermiş ve o kadar çok dengeyi bozmuşsunuz ki kişinin gözünde on üzerinde onla başladığınız yeri belki de on üzeri üç ile bitirmişsiniz. Ve bu doğal olarak ikinizin arasındaki enerjiye yansıyor. Geçtiğimiz dönemde eylemleri konusunda bir The Lovers yani aşıklar kartı bizi bekliyor. Aşıklar kartı, sen benim ruh eşimsen, ben seni seçeceksem Bunu zamana bırakmayı tercih ediyorum. Evet, aramızda ruh eşiliği bağlantısı var. Benim için doğru an geldiğinde, özellikle bu denge kurulduğunda, özellikle sen kendi değerini fark ettiğinde, bana akıttığın enerjiyi kendine saklamayı başladığında, ben zaten diyor aslında seçimimi senden yana yapacaktım. O yüzden bazılarınız geçtiğimiz dönemde ufak tefek de olsa adımlar almış olabilirler. Ama aşıklar kartı seçimdir, zamandır, zamana bırakmaktır, ilahi akışın planlamasına uymaktır ve kişi aslında bu noktada çok doğru bir şekilde hareket etmiş. Bakın şu anki düşüncelerinde bir ne gelmiş? Değnek dörtlüsü kartı gelmiş. Değnek dörtlüsü kartı bu ara karşımıza çok çıkıyor. Evlilik, kutlama, kalıcı ciddi bir ilişki, bir anlaşmaya varmak, bir uzlaşmaya varmak. Seninle artık aramızdaki durumu ciddi boyutta düşünüyorum. Ben seninle ciddi ilerlemek istiyorum. Sana dair ciddi kalıcı adımlar atmak istiyorum dediği bir düşünce yapısına sahip. Hislerine baktığımızda yine bir değnek birlisi, yani değnek ası kartı bizi karşılamakta ve zaten ateş ateş yanıyorum. İçimde bir alev var ve evet dürtülerim, tutkum, hislerim sana doğru. Ben aşkımı, sevgimi, sana doğru alevlenen tarafımı yeni yeni hatırlamaya başladım. Kalbimde sen benim için yeniden bir ateş gibi yanmaya başladın ve evet ben seninle bir başlangıç yapmak istiyorum. Hislerimde zaten artık kendime engel olamadığım, dürtüsel olarak tetiklendiğim bir sürecim var. Ve bu süreçten ötürü ne yapacağımı biliyorum, bilemiyorum, nasıl hareket edeceğimi bilemiyorum ama bu ateşin beni kavurduğunun farkındayım dediği bir noktada. Peki şu an eylem at, eylemde bulunma, bir adım atma potansiyelin var mı diye sorduğumda bizi bir kılıç sekizlisi kartı karşılıyor. Diyor ki elim kolum bağlı, hareket edemiyorum, bir eyleme geçemiyorum, kendimi sıkışmış hissediyorum. Evet, sana karşı hislerimde, düşüncelerimde oldukça olumluyum. Seninle bir şeyleri başlatmak gibi bir düşüncem, bir hissim var. Evet, ateşin beni ele geçirdi ama konu eyleme gelince, konu adım atma potansiyeline gelince ben burada zihnimin içinde bir labirente hapsoldum. Nasıl hareket etmem gerektiğini, ne yapmam gerektiğini, seninle nasıl ilerlemem gerektiğini asla kestiremediğim bir sürecin içindeyim diyor. O yüzden kişi bu zihin hapishanesinden çıkmadan, bu zihin hapishanesinin içinde olduğunu fark etmeden zaten size doğru gelemez. Aslında arada hiçbir engel yok. Fakat bazen hani bir durumun içinde kaldığımızda elimiz kolumuz bağlı gibi hissederiz ve buradan çıkmakta zorlanırız ya. Aslında kılıç sekizlisi kartı çok düşünmektir. Yani adım atıp atmamayı çok düşünme anlamına gelir. Bu sebepten ötürü de şu anda bu sıkışmışlık enerjisinden ötürü adım atamadığını söylüyor. Evet, şimdi gelelim Önümüzdeki dönemde düşüncelerinde neler olacak? Birincisi bir adalet kartı bekliyor. Yani aslında size karşı bir haksızlık yaptığının, size karşı bir hatada bulunduğunun, sizin hakkınıza girdiğinin, size doğru yanlış ilerlediğinin bu kişi çok farkında. Ve bundan, bunun o kadar çok farkında ve bunun o kadar çok bilincinde ki zaten istiyor ki bu ilahi adalet süreci aranızda sağlansın. Yani bu yüzleşmenin, bu hesaplaşmanın olacağını kişi gayet net bir şekilde bilmekte. Gördüğünüz üzere ilahi adalet artık dönmeye başlamış. İlahi adalet artık çalışmaya başlamış. Şimdi hislerine gelelim. Hislerinde bizi bir kader çarkı kartı karşı, kartı bekliyor. Kader çarkı diyor ki zaten ilahi adalet sana yaptığım haksızlıklarla beni burun buruna getirmeye başladı. Zaten kaderin çarkı artık bir şekilde ne yaparsam ne edersem hep sana doğru dönmeye başladı. Ve ben bu dönüşün engelini alamıyorum. Bu dönüşün önünü alamıyorum. Ee, kader çarkı olumlu bir yönde değişikliktir arkadaşlar. Özellikle bu açılımda. Yani hislerim artıyor. Hislerime artık dem vuramıyorum. Seninle bu süreci ilerletmek istiyorum. Bu sürecin içerisinde olmak istiyorum dediği bir durum var. Peki adım atacak mısın ileriki zamanda? Şu anda bir sıkışmışsın ama adım atma potansiyelim var mı gelecekte diye baktığımda bizi bir değnek yedilisi kartı karşılıyor. Değnek yedilisi kartı bu durumla ilgili içten içe mücadele etmektir, savaş vermektir. Adım atmak istese de içindeki savaşı, içindeki dengeyi yenememektir. Bu dengenin dışına çıkamamaktır. Ee, bu yüzden yakın vadede ben bir adım potansiyeli görmüyorum. Kişinin mücadele etmesi gereken, halletmesi gereken, düşüncelerini, hislerini çok yoğun yaşamasına rağmen adım atma noktasında kendi içinde verdiği mücadeleyi aşması gereken bir süreç var. Bu kartın bir sonrası değnek sekizlisidir arkadaşlar ve değnek sekizlisi o zorlu, o mücadele sürecinin bittiğini, sonrasında hızlı bir iletişimin, hızlı bir adımın olacağını bize müjdeler. Ama bu kişi şu anda bunun bir adım önünde. Yani diyor ki benim sana gelebilmem için ne kadar hislerim de olsa, ne kadar bir sürecim de olsa öncelikle kendi içimdeki mücadeleyi, kendi içimdeki savaşı yenmem gerekiyor. Size karşı bir öfkesi de var. Bu muhtemelen bu ilahi adalet sürecinin işlemesi. Muhtemelen bir noktada gurur. Muhtemelen siz artık o kadar haklısınız ki ve artık bunu o kadar iyi biliyor ki bununla yüzleşememek. O yüzden bırakın içlerindeki savaşı bir aşsınlar. Sonrasında umarım istediğiniz adımları alırsınız. Evet, onaylamak için lütfen evet yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.